Herkese merhaba arkadaşlar. Yani bugün sizlerle bir video çekiyoruz. Antak Cihanenge. Yani söyleyeyim Cihanlenge mi? Klermge mi? Ne işte. Neyse, yorumlara okunuşunu yazarsanız sevinirim. One, take, tak, tek ya da tak. İşte söyleyemiyorum. Yazılışını okuyayım. Oni take Cihalenge. Öyle yazıyor. Öyle bir video çekiyoruz. Yani 3 biniş 3 eşya seçeceğiz. Ben şuradaki yere dolduracağım eşyaların hepsini. Geçen minişler annemi özledim ve acıktım bir yazık bir video diye adlı bir video çekmiştim. O zaman videomuza haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda gözümü kapattım. Çok heyecanlıyım. Şu anda kamera çekmiyorsam çok özür dilerim. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Şöyle kamera çekiyor mu bilmiyorum ama böyle bir miniş. Tahmin edemiyorum yani. Böyle bir minişim vardı herhalde. Birincisi böyle bir miniş. Nasıl miniş? Nasıl miniş? Arkadaşlar görüyor musunuz? Böyle bir miniş, Allah ve karşıladım. Yüzümü açtım arkadaşlar, şu anda seçmiyorum. O koyduğum yerde ayağımın <laughs> altında minişler. Ses gelirse özür dilerim. Misafir geldi de arkadaşlar. Bir daha miniş seçeceğim. Bu arada yavrular şöyle alta kaçmış. Üste alayım onları. Neyse arkadaşlar, başlayıp seçmeye devam. Nasıl miniş? Ha, elimden kaçtı. Oo. Nerede o miniş? Maalesef onu almak zorundayım arkadaşlar. Ha, buydu galiba, evet. Ayağımın altına koydum arkadaşlar. Şimdi gözüm kapalı eşya seçeceğim. Şöyle bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum. Kamerada çekiyorsa yani.
Şimdi bir eşya bulmaya çalışacağım. Ve eşyamız düştü. Nerede? Heh, buradaymış. Aa, düştü. Ayağım altından aldım bu arada videoyu durdurduğumda. Böyle bir eşya taca benziyor. Evet, bu taç galiba. Kaç eşya oldu ki? Bakmıyorum arkadaşlar valla. Şimdi eşyamız bu olsun. Neyi aldım? Kamera çekiyor mu arkadaşlar? Pardon. Ses geliyorsa. Annemin tacını alıp takacağım. Evet, aldım. Çok güzel olacağım. Düştüm. Niye? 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 Ya yine düştüm ya. Ya yine düştüm, anlamıyorsun. Düşme. Bak yine düştüm. Sinir edecek bu şey. Taktım annemin tacını, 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 tacını. Neyse yerine koyayım. Ops. Koyamadım. Yine koyamadım. Şimdi kaydım. Kupamla oyun oynuyorum. Ha, taç yine düştü. Oğlum ne yapıyorsun burada? Anne ben kızım. İşte kızım ne yapıyorsun burada? Bu tacın hali ne böyle? Bunu ben takıyorum, anladın mı? Şimdi takma vakti. Oldu. Ben bir kraliçeyim. Anlasın herkes. Bu kafa burada ne arıyor? Bu sandalye burada ne arıyor? Allah aşkına. Babamı çağıracağım. O hizmetçi. Tamam, hizmetçi olsun ya. Hizmetçi. Efendim. Efendim efendim. Efendim efendim ne ya?
Buraları çabuk topla. Niye? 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 Kötü bir durum. Ama yine de sizin için toplayacağım. Siz bir kraliyet ailesisiniz. En iyi yerlerinde olsun. Peki efendim. Bunu da alayım. Efendim benim işim bitti. Ben gider. Ya bak ya. Kenara oturayım bari. Kızım. Bak düştüm yine bu halimle. Şimdi sana bir yumruk. Gördün mü yumruğumu da yedin. Kendin düşersin işte. Ya şu kupada düşüp durmasın ya. Kupaya gıcık oldum. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bu arada kötü olduysa, eşyalar düşüp durduysa özür dilerim. Ve videonun adı da yaramaz. Yani yaramaz kraliyetteki çocuk. Böyle bir adlı bir video. Yine aynı şekilde oldu arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Kamerayı kapatabildim sonunda. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı ve düzgün yorumlar yazmayı unutmayınız. Herkese bay bay.